Mahalle dumanlı, çeşmeler dalgın, katran sızıyor içinden evlerin. Ben katranın içindeyim, ne çare. Aşk üzre ağlayan bir seyyârenin, gömülüyorum karanlığına. İncin ey kalbim, incin ey kalbim. Sıfırla sonsuz arasında alçalan ve yükselen bir köleyim. Karalar bağlıyor ömrümde bahar. Dağlar eğil diyor, kuyular doğrul. Sevgi topladığım bahçede bir el, kırıyor beni tam ortasından. Bir dalı kırar gibi. İncin ey kalbim, incin ey kalbim. Haddin değil tebessümleri aramak, gecenin çığlıklarında. Bekledin ki suya dönüşsün zaman, aksın parmak uçlarından öteye. Bekledin ki gelir belki bir yolcu, sarar seni ipek rüyalarıyla. Haddini bil, güneşe bak, ayı gör, suya ver gitsin duygularını. Ne yolcu gelecek bir gün öteden, ne ipek rüyalar saracak seni. İncin ey kalbim, incin ey kalbim.